Seninle öğrendim sabrı, sevgiyi. Senle dünya anlam kazandı. Yaşamım seninle önem taşıdı. Sen İslam'ın gülü, nurlu bekçisi. Şahadet şerbeti içti seninle sahaben. Yılmadan, usanmadan davam dedin. Kapıldın İslam seline, hak din dedin. Sen İslam'ın gülü, nurlu bekçisi. Diyar diyar dolaştın, İslam'ı sundun. İnsanlara barışı, kardeşliği anlattın. Köleler seninle esaretine kavuştu. Sen İslam'ın gülü, nurlu bekçisi.